Sonra ikinci bahar oldu. Ay şey Asmalı Konak oldu.
Para, Asmalı Konak oldu. Para kazanmaya başladı.
Of ama ne para.
Çok iyi kazanıyor muydun?
Ha e, o da yine az da. Asıl ondan sonra kızım bak ben arabacıya gittim.
Koydun mu paraya?
Dur be, ne zaman koydum anlatıyorum bir dur.
<laughs> Tamam oldu.
<laughs> Şimdi Asmalı Konak başladı. Abi ben bir şımar bir şımar. Daha yeni yeni asıl o ünlülüğü şey yapıyorum.
Ama Asmalı Konak'ta çok ünlü oldun.
Biraz da param var. Artık otobüse binmiyorum, tamam mı? Ben Keanu Reeves değilim kardeşim.
<laughs> Taksiye mi biniyorsun? Araba aldın mı hemen?
Hayır alamadım. Bak onda araba alamadım ama taksiye biniyorum. Yine otobüse binmiyorum ama ünlülüğümü çok şey, çok şımardım yani.
Ünlülük.
Çok zevkliydi o şımarma halleri.
Ama o sıra çok ünlüydün yani inanılmaz ünlüydün.
Çok ünlüydüm. Of ya çok iyiydi.
Ve inanılmaz reytingler alıyordu.
<laughs>
O zaman Asmalı Konak, şu an öyle bir reyting yok zaten televizyonda.
Yok bir sırada zaten hala Asmalı Konak var. Birinci sırada.
İnanılmaz yani o ünlülük ve o ünlülükte taksiye binmeye başladın yavaş yavaş.
Tabii tabii taksiye başladım. Ondan sonra asıl <laughs> gibi parayı ne zaman kazandığımı anlatıyorum.
Mükemmel bir program olacak. Çok heyecanlandım.
Arkadaşlar tiyoyu veriyorum. Üçüncü işimde bakın <laughs> üçte bana var ya Asmalı Konak bitti. Bir para verdiler. Adam dedi ki on katı para veriyorum. Ya olabilir mi böyle bir şey? Tabii.
<laughs> Bak şimdi. Hemen tamam.
Olabilir mi? Herhalde tamam. Hiç senaryoya falan bakmadım tabii. <laughs> Bak şimdi gittim şeye, görgüsüzlüğe bak. Ay sefam olsun.
Bir şey olmaz. Harca.
Gittim şeye, en pahalısı hangisi dedim. Arabacıya gittim.
İnanamıyorum.
İki tane araba gösterdi. Bir tanesini aldım.
İlk bölüm maaşında mı? Direkt tekini.
Toptan para almıştım <laughs> ben.
İnanamıyorum. Peki bir şey...
Sen bilmezsin fakir.
<laughs> Ben daha öyle bir para göremedim ya zaten şu an.
Tamam bir daha ben de görmedim zaten.
O dizi tuttu mu peki? Hangi dizi?
Tuttu tuttu.
Ha iyi bari. Senaryoyu okumadın.
Melekler Adası.
E,